Müjdelenen Peygamber Hazreti Zekeriya. İsrailoğullarına gönderilen peygamberlerden biri olan Hazreti Zekeriya'nın soyu Hazreti Davud'a, oradan da Hazreti İbrahim'e dayanıyordu. Hazreti Musa'nın getirdiği dinin emir ve yasaklarını Kudüs'teki büyük mabette insanlara duyuruyordu. Marangozluk yaparak elinin emeğiyle geçinir, insanları Yüce Allah'a inanmaya ve onun yolunda yürümeye çağırırdı. Allah'ı çok anan Zekeriya'nın kalbi sevgi doluydu. O zamanlarda İsrailoğulları arasında peygamber yoktu. Bunlar bir peygamber göndermesi için gece gündüz Allah'a dua etmişlerdi. Allah da Beyt-i Makdis'te Tevrat yazmayı ve kurban kesmeyi idare eden Hazreti Zekeriya'yı peygamber olarak görevlendirmişti. Hazreti Zekeriya insanlara nasihat ederek doğru yola çağırdı. İsrailoğullarından onun bildirdiklerine inananlar olduğu gibi inanmayıp karşı çıkanlar da çok olmuştu. Hazreti Zekeriya, İmran bin Masan isminde bir dostunun kızı olan Elisa yani İşa ile evlenmişti. Hazreti Meryem'in annesi olan Hanne ile Elisa kardeşti. Hanne, geç yaşına rağmen hamile olduğunu anladığında, "Allah'ım, karnımda taşıdığım çocuğu sana adadım. Büyüdüğünde her şeyiyle sana hizmet edecek. Beytül Makdis'e hizmet etmesi için onu vereceğim. Adamı lütfen kabul buyur. Şüphesiz duaları işiten ve niyetleri bilen yalnızca sensin," diye dua etmişti. Kızı oldu. Adını Meryem koydu. Hazreti Meryem doğmadan önce babası İmran vefat etti. Hanne kızı Meryem'i teslim etmek üzere Beytül Makdis'e götürdü. Orada bulunan din büyüklerine niyetini anlatıp adağının kabul edilmesini rica etti. Meryem, Beytül Makdis'e kabul edilmişti. Fakat Meryem'in kimin koruması altında kalacağı konusunda anlaşmazlık çıktı. Çünkü herkes büyük bir bilginin kızı olan bu bebeği korumasına alıp terbiyesini üstlenmek istiyordu. Hazreti Zekeriya da çocuğu ben koruma altına alacağım. Hanımım onun teyzesidir. Akrabalık yönünden çocuğa en yakın benim, demişti. Sonunda kura çekildi ve kura da Hazreti Zekeriya'ya çıkınca bebeğin eğitimi, koruması ve terbiye edilmesi işini üstlenmiş oldu.
Hazreti Zekeriya, İsrailoğullarının peygamberi olduğu gibi aynı zamanda onların bilgini, reisi ve danışmanıydı. Hazreti Zekeriya, Hazreti Meryem'i evine götürdü. Onu hanımı Elisa büyüttü. Sonra da Hazreti Meryem için Beytül Makdis'te yüksek bir oda yaptırdı. Hazreti Meryem bu odada hem Allah'a ibadet etmiş hem de Hazreti Zekeriya'dan Tevrat okumuştu. Hazreti Zekeriya ona her gün yiyecek getiriyor, ibadetlere dair bir şeyler öğretiyordu. Meryem, ahlakının güzelliği ve dindar olmasıyla ün yapmıştı. Hazreti Meryem'in odasına Hazreti Zekeriya'dan başkası giremezdi. Kış günü odasına girdiğinde önünde dünya yiyeceklerine benzemeyen türlü türlü yiyecekler görmüştü. Nereden geldiğini sorduğunda Meryem, "Bunlar bana Rabbimin hediyesidir. Şüphesiz Allah dilediğini sınırsız bir şekilde rızıklandırır," diye cevap vermişti. Hazreti Zekeriya, doksan dokuz veya yüz yirmi yaşına geldiği halde neslini devam ettirecek bir evladı yoktu. Hanımı da doksan sekiz yaşındaydı. Gerek Hazreti Zekeriya'nın gerekse hanımının çocuk sahibi olma yaşları geçmişti. Fakat içine bir evlat sevgisi düşüp kendisine salih bir evlat vermesi için Allah'a dua etti. Rabbim, gerçekten kemiklerim zayıfladı, saçlarım ağardı. Rabbim, sana yalvarmaktan dolayı herhangi bir şeyden mahrum kalmadım. Doğrusu benden sonra yerime geçecek yakınlarımın iyi hareket etmeyeceklerinden korkuyorum. Karım da kısırdır. Katından bana bir oğul bağışla ki bana ve Yakup oğullarına mirasçı olsun. Rabbim, onun senin rızanı kazanmasını da sağla. Başka bir ayette ise duası şöyle anlatılmaktadır. Ya Rabbi, bana kendi katından temiz bir soy bahşet. Rabbim, beni tek başıma bırakma. Sen varislerin en hayırlısısın. Gücü her şeye yeten Yüce Allah, Zekeriya'nın duasını kabul etmiş ve ona bir erkek evlat vereceğini müjdelemişti. Ey Zekeriya! Sana Yahya isminde bir oğlanı müjdeliyoruz. Bu adı daha önce kimseye vermemiştik. Mihrapta namaz kılmaya durduğu sırada hemen melekler ona şöyle seslendi. Haberin olsun. Allah sana Yahya adlı çocuğu müjdeliyor. O, Allah'tan gelen bir kelimeyi İsa'yı tasdik edecek. Milletin efendisi olacak. Nefsine hakim bulunacak ve salihlerden bir peygamber olacaktır.
Allah ona Yahya isminde bir oğlu olacağını Cebrail meleği aracılığıyla müjdeledi. Kur'an'ın başka bir yerinde bu durum şöyle haber verilmiştir. Zekeriya'nın duasını kabul edip kendisine Yahya'yı bahşetmiş, eşini de doğum yapacak hale getirmiştik. Doğrusu onlar iyi işlerde yarışıyorlar, korkarak ve umarak bize yalvarıyorlardı. Bize karşı gönülden saygı duyuyorlardı. Yüce Allah'ın bu güzel müjdesine son derece sevinen Zekeriya, "Rabbim, öyleyse bana bir alamet ver," dedi. Allah ona şu cevabı verdi. Alametin, üç gün işaretten başka şekilde insanlarla konuşamamandır. Rabbini çok an, akşam sabah hamd et. Bu müjdeyi alan Zekeriya, sürekli Allah'ı anarak ona teşekkür ediyordu. Üç gün kaldığı ibadethaneden çıktıktan sonra çevresindekilere, "Sabah akşam Allah'ı tesbih edin," diye işarette bulundu. Zaman dolunca Hazreti Zekeriya'nın oğlu Hazreti Yahya dünyaya geldi. Hazreti Yahya'nın doğumu ile Hazreti Zekeriya ve ailesi çok mutlu oldular. Yahya da Allah'ı çok seven ve şükreden biri olarak büyümüştü. Yahya, insanlar tarafından da çok seviliyordu. Hazreti Yahya'dan altı ay sonra Hazreti Meryem'in oğlu olarak Hazreti İsa dünyaya geldi. Hazreti Meryem hiç evlenmemişti. Yüce Allah'ın bir kudret ve hikmet eseri olarak hamile kalmış ve Hazreti İsa'yı doğurmuştu. Hazreti İsa'nın babasız olarak doğmasından dolayı İsrailoğulları şüpheye düşmüşlerdi. Babasız çocuk olmaz diyorlardı. Adem peygamberin hem babasız hem de annesiz yaratılmış olduğuna inanmıyorlardı. Hazreti İsa'nın da bir mucize çocuk olduğunu görüp duruyorlardı ama bu onların Zekeriya peygambere iftira etmelerine engel olmadı. Yahudilerin iftiralarını ve kendisini öldürmek istediklerini haber alan Hazreti Zekeriya, Yahudilerin bulundukları yerden uzaklaştı. Yahudiler onu yakalamak için peşine düştüler. Hazreti Zekeriya, Beytül Makdis yakınlarında ağaçlı bir bahçeye girmişti. Bir ağacın yanından geçerken ağaç, "Ey Allah'ın peygamberi, bana gel!" diye seslendi. Ağaç yarıldı ve Hazreti Zekeriya içine girdi. Sonra kapandı ve onu gizledi. İsrailoğulları Hazreti Zekeriya'nın izini takip edip nereye gittiğini anlayamadılar. O sırada şeytan gelerek onlara, "Bu ağacı bıçkı ile kesin, burada ise meydana çıkar. Yoksa ne kaybedersiniz?" dedi. Yahudiler o ağacı biçerek Hazreti Zekeriya'yı şehit ettiler.